İffet, Mina nerede?
O çok çok çok.
Yavuz.
İçeride daha yirmi dakika sürüyor çocuklar.
Deniz Alp'in
Baba gelsin ki.
Gökalp Mete'nin sıfır atıkta yaptıkları.
Canım yirmi dakika bu, yirmi dakika bu. Yavuz yürü karşıma.
Ne yaptın anne? Teşekkür ederiz. Hadi versene.
<laughs> Çıkıyor.
Boş Çok teşekkür ederim.
Ben verdim biletini.
Evet evet, bileti içeride. Çocuğum her şeye kadar.
Nasıldı?
Anne al.
Zevkli miydi?
Zevkliydi.
Hadi bakalım diğerine. Hadi bakalım şimdi enerjiye. Koş bakalım. Enerji evine. Ops. Bilet sendeydi.
Ay bilet. Ay.
Maketlere dokunmayacak mısın? Şimdi enerji atölyesine geldiler. Burası da enerji atölyesi. Bir şey sordu. Ne soruyor? Yeni burada atıktan böyle bir şey yapmışlar. Şimdi abi, ablası anlatıyor. Gökalp de soruyor. Gene soru soruyor bizimki.
Minoş'um buradan. Gel buradan anneciğim.
Biraz Bir de, de arabaya bin gel. Git git.
Hadi gel.
Git akülü arabaya bin gel.